Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. <clears throat> Bugün atlarla beraber kendimde gezdiriyorum hayvanlarla birlikte. Onlar da alışsınlar hayvanlara. Polat. Deve nereye gidiyorsun? Gitmişsin hep çamurda yatmışsın, kendini kirletmişsin şerefsiz seni. Koçum benim. Gıdikler. Soros. Hele gel aslanım benim, hele gel. Sabah da Soros'tan keçilerin kavgası. Yavrularına yanaşıyor, o da anne de veriyor peşine. <laughs> Sabahtan onunla oyun oynuyor. Koçum benim. Gel prenses, gel kızım. Hele gel. Şş, şş, şş. Oğlum bu Meloş artık alışmış sana ha. He? Koçum benim, Soros baba. Canavar canavar Meloş. Azat Bey. Öyle. Yolda giderken de Azat'la kavga ediyor. Giderken de yürürken de ha. <laughs> Frida'ya cesaret edemiyor. Ama Azat'ı Azat'ı yerden yere çalıyor koç kızım benim. <laughs> Lan Meloş, lan Meloş.
Baba, baba o neydi?
Efendim oğlum. Git Azat'a yardım et.
Baba o neydi?
Hangisi?
Bu.
Bilmem. Şimdi eve gittik bakarız. Lan Meloş bak Azat sana karışmıyor, akıllı ol.
Baba indi buraya.
Isırmak bile istemiyor seni.
Baba indi buraya.
Nereye?
İndi buraya.
Nereye nereye?
Buraya.
Sıcak mı hava bugün? Bugün hava sıcak mı?
Hı. Evet.
Balık yakaladın mı? Lan Meloş bu Azat'ın başına bir şey gelirse sensin oğlum ha. Sorumlusu sensin. Bak bak bak. <laughs> Ya nasıl ya? Kurt gibi kurt kurt. Kurt Meloş.
<laughs> Lan Meloş senden bir canavar çıkacak öyle. Kızım. Ayakçı Meloş. <laughs> Ama Azat, oğlum o Azat'ı dövüyor zaten. O zaten Azat'ı dövüyor. <laughs> Hayır öyle çekme, öyle çekme. Sev sev. Sev biraz sev, biraz sev. Biraz sev Meloş'u. Biraz Meloş'u sev.
Hadi, hadi, hadi.
Bırak kızımı. Meloş. Meloş. Deve orada, deve. Azat. Yavaş düşersin, yavaş. <laughs> Bu sefer Fri Frida'ya. Oğlum sen bela mısın? Senin dişlerin mi kaşınıyor kızım? Ne oldu? Panter soyu. Azat Reis. Azat. Lan Meloş. <laughs> Frida olsa kuyruktan hemen yakalamıştı kızım. Bugün e, Azat'ın boynundaki tasmasını çıkarmış. Baba dur ben Frida'ya takayım. Frida'ya daha çok yakışıyor diyor. <laughs> Lan Meloş. Küçücüksün kızım. Daha yolda yürümeyi bilmiyorsun. Şerefsiz kızım benim. Hadi koş. Hadi koş Azat'ı yakala. Hadi Meloş. Avcı Meloş. Prensesim benim. Acıktın mı? He? Acık biraz. Biraz acık. Cesur ile trenin mücadelesi. Cesur zaten treni gördüğü zaman deli oluyor. Sanki babasını öldürmüş bu tren. Sus lan. Çakallık yapma. Çakal. Aslanım benim. Senin Allah'ına kurbanım. Cesur, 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 cesur. Biraz daha kendine geleydin oğlum. Sendeki cesaret. Yani emin ol ki çoğu köpekte bile yok. Koçum. Aferin. Tamam gitti, bitti oğlum. Gerek kuyruğu da görüne. Kuyruğu görüne kadar gerek havluya bu.
Tamam, zamanlar götürmüş.
Orada.
Zorlama mı götürmüş?
Ya oğlum siz niye geldiniz kapının önüne? Meloş. Hep sensin ha kızım ha. Azat. Zana, Zana Hanım.
<laughs> Yoruldun mu? He?
Ya.
Yoruldun mu? Şimdi yine gideceğiz hayvanlara oğlum. Yine gideceğiz hayvanlara. Koca kafalı benim kızım. Benim koca kafalı kızım. <laughs> Fridam benim bebeğim. Meroş'um benim. Şşt. Kızım.
Bu neydi? Bu neydi?
Polat. Polat Bey.